Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, senden bir şans istiyorum. Önce kendine bir şans, sonra da geometriye bir şans vermeni istiyorum. Bu ne demek? Arkadaşlar, geometriyi ikinci plana atıp duruyorsunuz. TYT videoları gümbür gümbür izleniyor. Ama geometride istediğiniz netlere ulaşmadığınız sürece TYT matematikte belli bir seviyeye çıkma şansınız yok. Geometriye bir an önce başlamanız gerekiyor. Bir an önce başlamanız gerekiyor. Bakın geçen yıl yaptığım TYT kampı, TYT AYT kampı var. İsterseniz tabletten, isterseniz pazartesi günü 21 Ağustos pazartesi günü Morcan'la beraber başlayacak olan akıllı tahtadaki anlatımlarımızla geometriye ne olur başla. Bakın geometriyi kaleniz yapacağım sizin, söz veriyorum. Geometriyi anlatışım bambaşkadır benim. Geometriyi yaşatacağım sana. Bakın burada, bakın şu yukarıda geometrik şekiller var, görüyor musunuz? Onları kullanarak, işte bunları kullanarak hop hop çıkmıyor muydu bunun için? Çıkıyordu. Çık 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 çık. Aha bakın bunları kullanarak sana geometriyi güzelce yaşata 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 akıllı tahtada süper anlatımlar yaparak geometriyi sana yaptıracağım. Hem TYT'yi hem AYT'yi. İlk hedefimiz ne? İlk hedefimiz üçgenler. Bir ay içerisinde doğruda açıları ve üçgenlerin tamamını bitirmeyi hedefliyoruz. Bol soru çözdüreceğim. Zaten üçgenleri bitirdiğin zaman olayın bitecek. Üçgenleri bitirdiğin zaman dörtgenler çok kolay olacak. Çember zaten başlı başına farklı bir konu. Diğerlerini bilmesen de Selim Hoca'nın anlatımıyla her şey cuk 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 yerli yerine oturacak. Ondan sonra katı cisim, analitik hepsi süper noktaya getireceğiz. Analitiği ben biraz daha önce anlatacağım. Niye? AYT matematik konularının içerisinde analitik lazım olacak çünkü sana. Kampın programından daha başta vereceğim. 58 günde, 58 günde bitirmeyeceğiz. Bakın 58 günde çat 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 bitirmeyeceğiz. Arkadaşlar bunun içerisinde çünkü AYT'nin en son çalışacağın konuları da var. Çok güzel bir program yaptım. O programa göre götüreceğim. Sen de o programa göre TYT'yi, AYT'yi, matematiği hepsini beraber çalışabileceğin şekilde bir program yaptım. Yoksa ben sana 58 gün arka arkaya geometri videolarını atarsam kayış kopar, olay biter. O yüzden programlı gideceğiz. Mesela ilk hafta arkadaşlar doğruda açılarla üçgende açıları yapacağız. Ondan sonra ikinci hafta iki tane konu atacağım. Sonraki hafta iki tane konu atacağım. Video sayıları bir tık fazla gelebilir. Çok da fazla değil. Çok videoları uzatmamak için video sürelerini, yani videoların çok uzun olmaması için video sayısını bir tık ayarlayacağım. Ama gözün hiç korkmasın. Videoları dinle. Bu kitabın içerisinde zaten 1615 tane soru var. Yanında bir tane iki tane de soru bankası çözdüğünde arkadaşlar 10 tane TYT'de 10 tane AYT'de. Geometriyi boşluyorsunuz ama Türkçe ve matematikten sonra en çok soru gelen branş geometridir. O yüzden boşlama. Geometriye bir şans ver. En azından başladım diye bil. Bana da bir şans ver. Gerçekten efsane anlatımlar yapacağım. Heyecan doluyum yani, böyle enerji doluyum. Her şey çok güzel olacak. Hiç merak etme, hiç merak etme ama bir an önce başlaman gerekiyor. Geometriyi sakın ola geciktirme, sakın ola geciktirme. Senin için fizik neyse geometri de o. Kimya neyse geometri de o. Paragraf sorusu neyse geometri de o. Geometriye ayrı bir ders olarak bakıp Tüm enerjimizle, tüm enerjimizle yapacağız. Ya hocam hiç bilmiyorum. Ya bana güven ya. Bir bana güven. Hiç bilmiyorum diye bir şey yok. Geometriye hep ben ne diyorum, geometride bir kırılma noktası var. O kırılma noktasını yakaladığında ya geometri ne kadar yapılabilirmiş bir dersmiş diye düşüne düşüne yapacaksın. Ve hep benim dediğim bir şey var. Geometriyi yapamamanızın bir sebebi var. Sorudaki verileri iyi kullanmamanız. Bakın şimdiden söylüyorum. Bizim bu geometri anlatımlarımızda ne diyorlar ona, motto mu diyorlar? İşte geometri anlatımımızda sloganımız olacak arkadaşlar. Soruyu yapamadığında diyeceksin ki kendine, neyi kullanmadım? Hatta matematik sorularında bile yapamadığında neyi kullanmadım dediğinde, o kullanmadığın bilgiyi kullanmaya başladığında geometriyi yapabilir hale geleceksin. Güven, bana da güven, kendine de güven, geometriyi yapabileceğine de güven. İnan bana matematikten daha kolay. Vallahi matematikten daha kolay. Ya hocam göremiyorum. Ya göreceksin. O kırılma noktası dediğim kırılma noktasını ben sana yaşatacağım ve çatır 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 bu işi bitireceğiz. 21 Ağustos Pazartesi günü kampımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hemen başlamasam bile yani çok geciktirmeden başla, tamam mı? Adım at, bir adım at. Önce üçgenleri bir hallet. Üçgenleri hallettikten sonra gerisi çok kolay olacak zaten. Hiç merak etme. Diyeceksin ki ya acaba sınavda ben geometri çözerek mi başlasam ya? Bu geometri oluyor ya diyeceksin. Bak geçen seneki yaptığım kampın videolarının altındaki yorumlara bir bak. Bir bak. İnsanlar hiç geometri diye bir ders bilmezken, hatırlamazken ne noktalara gelmişler bir bak. Ve bu işi halledelim. Yani 20, şöyle düşün, 22 tane falan matematik yaptığını düşün. Tamam mı? Yanına 8 tane de geometri koy, 30 sana. Ama o 8 tane geometriyi koymadığın zaman 30 yapma şansın yok. Bak matematiğe çok çalıştın, 37 yaptın. 27 yaptın. Ne işe yarayacak geometri yapmadan? Geometri çok önemli ve geometri senin kalen olacak. Hadi bakalım, hadi bakalım. Güzel bir şekilde planlamalarını yap. Programını güzel bir şekilde yay. Birinci hafta doğruda açılar ve üçgende açıları bitireceğiz. Hadi kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.